Herkese selamlar. Galatasaray'ın seçimine sayılı günler kala acayip acayip şeyler olmaya devam ediyor. Size şimdi çoğunu ilk defa duyacağınız bazı özel bilgilerle geleceğim. Girişte e, bu süreç öncesinde yaşananları da söyleyeceğim ki dün dündür, bugün bugündür. Dün orada olan bugün burada, bugün burada olan yarın kim bilir neredelere de dikkat edeceksiniz. Ve maalesef üzülerek söylüyorum ki içinde futbol neredeyse hiç olmayacak. Seçim ertelendiği zaman Metin Öztürk bir açıklama yapmıştı. Metin Öztürk demişti ki, e, üçüncü bir aday çıkarsa seçimi erteleten odur ve e, Galatasaray camiası ona gerektiği gibi davranacaktır. Metin Öztürk dört tane yönetim kurulu üyesi arkadaşıyla birlikte sonradan çıkan çatı aday Dursun Özbek'in listesine girdi. Acayiplikler böylelikle başladı. Eşref Hamamcıoğlu hiç geri adım atmamıştı. Ee, henüz hiçbir plan projede açıklamadı. Direkt Eşref Hamamcıoğlu'na geçelim çünkü dün Galatasaray açısından, Galatasaray seçimleri açısından çok önemli iki fotoğraf vardı. İlk fotoğrafta e, daha önce iki adaya da e, destek vermeyeceğini, Galatasaray'ın Ekim'de seçime gideceğini en geç söyleyen Adnan Öztürk, Ünal Aysal ve Burak Elmas'la birlikte Florya'da maç seyrediyordu. Fotoğrafta Galatasaray Altyapı Koordinatörü Emir Kıvırcık da vardı. Şaşırdım. Adnan Öztürk destek vermeyeceğini söylemişti. İki adaya da seçime gideceğini söylemişti kulübün. Ki benim Galatasaray'da tanıdığım en zeki, en kararlı adamlardan biridir Adnan Öztürk. Ee, aa, yanında Ünal Aysal var. Ünal Aysal kim? Ünal Aysal, Adnan Öztürk'ü şaşırtan, kalbini kıran, etkisiz hale getiren, tartışmalı olduğu bir isim. Ama dün dündür, bugün bugündür. Biliyorsunuz Galatasaray şampiyon olmuştu. Adnan Öztürk toplantıya gidiyor Ünal Aysal'la yönetim kurulu toplantısına. Yeni projeler, heyecanlı, e, yolunda gitmeyen şeyleri düzeltme heyecanı var falan. Ünal Aysal diyor ki arkadaşlar seçime gitmemiz en doğrusu olur. Adnan Öztürk diyor ki ya başkan olur mu? Rüzgarı arkamıza aldık, yürüyoruz, yapacak çok iş var. Ee, Adnan Beyciğim, Adnancığım, sevgili başkan, ekip çok yoruldu diyor.
Ya olur mu öyle şey falan? Hadi oyluyoruz, oyluyoruz, seçime gidelim, gidelim. Seçim kararı çıkıyor. Ünal Aysal yönetime kimi <laughs> almıyor? Adnan Öztürk'ü. Çünkü Adnan Öztürk, yani yorgun olan arkadaşlar kalıyor, çalışmamız lazım diyen Adnan Öztürk çıkıyor. Adnan Öztürk T R T'de bizimle birlikte katıldığı programda ikinci sermaye artırımından sonra benim e, soruma bu sermaye artırımı hukuki ama ahlaki mi sizce diye sorduğumda e, hukuki ama ahlaki değil diyecek kadar da dürüst bir adam. İki tarafta da değilim diyor. Şimdi Ünal Aysal. Ünal Aysal'ın fotoğraftaki diğer isim Galatasaray Başkanı Burak Elmas. Ünal Aysal'ın geçen sene Burak Elmas'ın kazandığı seçim öncesi Burak Elmas'a söylediğini de hatırlıyorsunuz. Burak'cığım sen çok gençsin, e, tabii ki başkan olacaksın ama şimdi de sen Eşref Bey'in listesine girsen bence daha doğru olur dediği adam. Üçü bir aradalar. Gerçi daha önce de bir araya gelmişlerdi ama onlar. Akşam başka bir fotoğraf. Hayda, bu sefer yine Adnan Öztürk, Ünal Aysal ve bu sefer derin Galatasaraylı diye ifade edilen ama seçimlerde çok etkisi olmadığı gözüken İnan Kıraç. İnan Kıraç önemli adam çünkü eğitimi, iş tecrübesi çok yüksek ve çok zengin. Adnan Öztürk'ün evinde buluşmuşlar. Şimdi bu fotoğraflar, Ha, Burak Elmas, Eşref Hamamcıoğlu ile kavgalı öte yandan. Ee, çok kırgın, kızgın, onu da biliyoruz. Ee, bütün bu beyaz yakalılar e, yirmi altı Mart'ta yapılan Galatasaray Mali Genel Kurulu'nda Faruk Süren dedi ki ibra edilmeme diye saçma bir şey olmaz. Adnan Öztürk dedi, Ünal Aysal dedi, Ali Dürüst dedi. Dediler de dediler. Ergün Gürsoy dedi. Dediler ama Burak Elmas ibra edilemedi. Ancak seçimde e, İbre'nin Eşref Hamamcıoğlu'na kayması, Eşref Hamamcıoğlu'nun seçimini kazanması için dün orada olanlar, bugün burada olanlar şimdi tekrar hep birlikte böyle bir fotoğraf veriyorlar. Çünkü Dursun Özbek'in bir avantajı var. Dursunözbek, e, biz akut finansal problemleri çözeceğiz. Mustafa Muhammed'in parasını vereceğiz. Romenlerin bonservisini ödeyeceğiz. iki yüz doksan milyar lira kredi ödemesi var, onu ödeyeceğiz. Hiç problem çıkmayacak ve işte çok büyük bir finansal projemiz var falan diye çıktılar. Proje üretmekten yana sıkıntı yok ama ilk başlangıçtaki finansal sorunu çözmekte problem var. Şeyde problem var. Şimdi Eşref Hamamcıoğlu'na diyorlar ki e, ya Başkan Dursunözbek İzmir'de, Ankara'da, Antalya'da, Bodrum'da Galatasaraylı iş adamlarıyla, genel kurulu üyeleriyle yüz yüze toplantılar yapıyorlar. Ee, biz de yapalım falan diyor. Ya diyor Eşref Başkan da, ya bu biraz da pahalı, o bizim bu yaz aile olarak masrafımız çok. Biz onlarla iletişimi medya üzerinden, dijitalden falan yürütürüz. Gerek yok. Yani seçim propagandası yapacak bir finansal gücün bile, çok üzgünüm bunu söylemekten, e, olmadığı ortada. Aslında ben zenginliğe, fakirliğe de çok değer vermiyorum. Çünkü e, tarihin en iyi başkanlarından bir tanesi, kulübüne sürekli kazandıran başkan Süleyman Seba'dır. Tanıdığınız, bildiğiniz tüm başkanlardan da fakirdir. Çünkü kulübü almak için kullanan bir başkan modeli olmamıştır. Eşref Hamamcıoğlu'nun e, beyin takımının başına Adnan Öztürk geçmiş, onu görüyorum. Bugün kendisine telefon ettim, dönmedi, fırsatı olmadı muhtemelen. Adnan Öztürk ne diyordu üç ay evvel? Ee, Ekim'de seçim olur. Şimdi Ekim'de seçim olmayacak bir yapılanma kurmak için muhtemelen bu organizasyon başına geçmiş ama bir arkadaşım dedi ki yani gazetede demecini okudum Eşref Hamamcıoğlu'nun. Ee, benim bilgim ve talimatlarım doğrultusunda Adnan Bey çalışmalarını sürdürüyor. Ya Adnan Öztürk'e talimat verecek adam yok. Nezaketen Adnan Öztürk bunu söyleyebilir. Başkanımızın ricasıyla, öngörüsüyle falan da ben talimat verdim. Adnan Bey şey yapıyor, eğer doğruysa bu bebek ölü doğmuş demektir. Şimdi salı günü e, Hamamcıoğlu ekibi dev bir e, sunum toplantısı yapacaklar ve e, gayrimenkul gelir ortaklığı projesini açıklayacaklar. Onların amacı Galatasaray'ın e, arsalarını, bilmem nelerini elinden çıkartmadan devletten kredi bularak ya da özür dilerim bankalardan kredi bularak bir e, üretim modeli oluşturup Galatasaray'ın elde edeceği en büyük geliri sağlamakmış. Ancak işte nakit bir yirmi milyon euro minimum ve e, iki yüz doksan milyon lira faiz ödemeleri var. Bir tanesini futbolcu satarak halledebilirsiniz. İkisini halletmekten zor ama e, Eşref Hamamcıoğlu dedi ki oyuncu yıldızla satmayacağız. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Acayip işler. Yönetimine ha şey İnan Kıraç meselesi bir başka acayip. İnan Kıraç çok zengin, seçimde etkisiz, deneyimli bir adam ama vay anasını Dursun Özbek'in parası varsa onların yanında da İnan Kıraç var dedirtecek bir adam. Ancak İnan Kıraç'ın kızı e, İpek Kıraç da Dursun Özbek'in <laughs> yanındaymış. <laughs> Adnan Öztürk dün e, diyordu ki Ekim'de seçim var. İkisine de destek vermeyeceğim. Bugün yönetimde e, Falan filan. Aldığı, e, yönetime alacağı kesin olan, e, kendisinde yönetim kurulu üyesi olduğu Sütaş'ın sahibi Muharrem Bey, e, Eşref Hamamcıoğlu Bey ile devam edecekmiş. Mesele şu. Galatasaray seçime gidiyor. Kıraç ailesi bile ikiye ayrılıyor. Galatasaray'ın ihtiyacı olan şey birlik beraberlik. Bu beyaz yakalılar, Papermoon tayfası, Kahraman, Balıkçı Kahraman tayfası, e, biz seçimi e, Eşref Bey'e kazandırırız, kazandırmalıyız. Çünkü bir de çok bel altı bir operasyon var. E, siyasi iktidar Dursun Özbek'i destekliyor diyorlar. Dursun Özbek'e Galatasaray'ın ma- malını tarumar ettirir bu yaklaşım yapıyorlar. Çok gayri ahlaki bir durum bu. Yani hiçbir kulüp yönetimi açısından herhangi bir siyasi iktidarla e, karşı karşıya gelmemekte sıkıntı yok. Mühim olan kaynakların doğru kullanılmasını ve mevcut arazinin değerlendirilmesini sağlamak ki bütün bu kararlar alınırken genel kurulun da onayına sunulacak. Siyahi Galatasaraylı muamelesi yapıyorlar liseli Dursun Özbek'e. Bir şeyi unutuyorlar yalnız. Biliyorsunuz bütün bu e, Papermoon tayfası Burak Elmas ibra edilmeli dedi. Burak Elmas ibra edilmedi. Şimdi seçimde de ilk kez tarihte liseli olan Galatasaray Genel Kurulu üyeleri yüzde kırkta, liseli olmayan dışarıdan gelen Galatasaray Genel Kurulu üyeleri, Galatasaray üyeleri yüzde altmışta. Bizi çok acayip bir süreç bekliyor. Galatasaray'ın Sportif A Ş yönetimi için Dursun Özbek tarafında isimler arasında tartışmalar olduğu, Metin Öztürk'ün e, Cemal Özgörkey'in itiraz ettiğine ilişkin şeyler de duyuyoruz. Eşref Hamamcıoğlu'nun nasıl bir Sportif A Ş yapacağı konusunda fikrimiz yok. Bakın on iki dakika oldu videoyu çekeli. İçinde futbolun F'si yok. Futbol projesi yok. Altyapı yok. Hangi teknik adamla nasıl yol yürüyecek yok. Transfer stratejisi ne olacak yok. Herkes bekliyor. Dün orada olanlar bugün burada, bugün burada olanlar yarın gene oraya geçebilir.
Çok acayip, çok kaygan bir zemin. Çarşamba günü bu sunumlardan sonra yine bir heyecan kopacaktır ama bütün iş e, Cuma günü belli olur. Bir de e, beyaz yakalı Galatasaray'ın büyükleri ve önde gelenleri seçim zamanı İstanbul'da mı olur, tatil yöresinde mi? Hepsini göreceğiz. İbre hala Adnan Öztürk gibi büyük bir silaha, değere, zekaya rağmen Dursun Özbek tarafında duruyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.